Celal, Cemal ve Kemal sahibi Rabbimizin doksan dokuz ismi şerifiyle.
Konya önemli bir programa daha ev sahipliği yaptı. Birlikte Diriliş Hareketi'nin düzenlediği Cihat ve Şehadet Gecesi Mevlana Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Konyalıların yoğun ilgi gösterdiği program Gıyasettin Aydın'ın verdiği Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا.
Açılış konuşmasını ise Birlikte Diriliş Hareketi Başkanı Seyfullah Akyiğit yaptı.
Bizler İslami camia olarak her zaman bu kardeşlik müessesesinin hakkını vermek için mücadele etmek zorundayız. Gazze'deki kardeşlerimizden tutun da Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize kadar ve Konya'daki İslami camiaya kadar kardeşliğe ket vuracak duruşlardan uzak durmamız gerekir ki Allah bizlere cihadın yollarını göstersin. Allah bizlere en büyük arzumuz olan şehadeti nasip etsin.
Katılımcıları selamlayan Ehli Sünnet Alimler Birliği Başkanı Orhan Çeker de cihadın anlamına değinerek önemine vurgu yaptı.
Şehadet kelimesiyle İslam'a girer ve şehitler, şüheda, şehadet ile ömürlerine son verirler. Bu iki şehadet arasında hangi imkana sahip ise Müslüman, onu Allah yolunda seferber ettiği zamanda cihad etmiş olur. Yani iki şehadetin arasındaki mücadelenin adıdır cihad.
Ardından kürsüye gelen ilahiyatçı yazar İhsan Şenocak, Batı'nın iki yüzlülüğünü şu sözlerle anlattı.
Ne diyorlardı bunlar? Muhammed bin Abdülvehhab, Necid uleması diyorlar. Osmanlı'yı müşrik gördü, öteki taraftan İngiliz'i ehli kitap gördü. E ben söylemiyorum, bunlar söylüyorlar. Ne oldu? İngiliz'le beraber oldular. Müşrik gördükleri son İslam devleti Osmanlı'yla savaştılar. Peki kimle omuz omuza yürüdüler? İngiliz'le omuz omuza yürüdüler.
İşte Gazze, Osmanlı o topraklardan çekildiği günden beri ağlıyor.
Şenocak sözlerini Gazze'de zaferin kaçınılmaz olduğunu belirterek tamamladı.
Bugün Maturidi Türkler, Eş'ari Kürtler, Araplar yek vücut olacağız. Omuz omuza verecek. Siyonizmayı İngilizle beraber Gazze'yi işgal eden Siyonizmayı o topraklara gömeceğiz Allah'ın inayetiyle.